Carlos Gomez'in düdüğüyle başlıyor. İyi şanslar Medipol Başakşehir. Carlos Gomez pozisyona yakın ve Visca'ya yapılan hareketin faul olduğunu belirtiyor. Uğur sağda boş. Mossoro ayağından kaçırıyor topu. Atak devam ediyor. Doka, Doka vuruşu az farkla alta gidiyor top. Doka şu dakikaya kadar sadece Başakşehir'in değil sahanın da yıldızı. Zamanda nerede ne zaman bulunması gerektiğini çok iyi biliyor Emre. Doka, Doka hareketleniyor. Doka hadi vuruşunu yapıyor. İstediği gibi vuramıyor. Dos Santos ceza alanında, kale alanında, aman vurdurmayın. Henriksen, Henriksen de top ağlara gidiyor. Evet, Henriksen'le öne geçiyor AZ Alkmaar. Karşılaşmanın 21. dakikasında sayın seyirciler. Çikaleşi de geldi. Orta Çikaleşi, hadi artık. Ah, ah. İşte şans. Çikaleşi, bakın, bakın orada yapılması gereken tek bir şey vardı, onu yaptı. Üst direk ve ondan sonra son anda tabii Van der Linden'in de ayağına çarptığını belirtiyor maçın hakemi. Bıraktı Doka. Doka. Doka vuruşunu yapıyor ve gol, ve gol, ve gol. <laughs> Ve gol. Bravo. Doka. Harika futbol oynadın. Harika futbol oynadın. Harika gol attın. Harika bir oyun ortaya koydu bugün. Ve işte zor da pozisyonda bu mükemmel golün altına imzasını atıyor Doka. Zor pozisyon. Bakın nasıl müdahale var. Ona rağmen o güzelim golü attı. Çikaleşi, Çikaleşi, Çikaleşi'nin vuruşu ve kaleci Rochet. Evet, evet. Hadi Visca, hadi Visca. Ortiz yanında. Visca orta çok güzel, çok güzel, harika. Yapılması gerekeni yapıyor Mossoro ama keşke biraz daha sert vurabilseydi topa. Visca rakibinden sıyrılıyor. Çok güzel Visca. Visca gol olsun artık, gol olsun, olmadı. Nasıl? Nasıl kaçar? Nasıl kaçar? Çikaleşi, Çikaleşi, Çikaleşi'nin vuruşu ve korner, ve korner. Bravo Medipol Başakşehir. Bu güzel hareketler seyircide ateşliyor.
Bir kez daha Dos Santos. Jansen'i kontrol etmek lazım. Aman. AZ Alkmaar'da vuruşu yapan Van Overeem'di. Out. Haye. Haye. Aman dikkat ve gol. Evet, bu golle birlikte sayın seyirciler, umutlar tükeniyor diyeceğiz maalesef. Bu cümleyi kurmak zorundayız. Çok elinden geleni yaptı. Elinden geleni yaptı açıkçası. Ama olmadı. Medipol Başakşehir. Visca. Mehmet Battal. Mehmet Battal. Son anda kaleci Roşet. Evet. Şimdi beraberlik golü gelir mi? Yine direkt. Olmadı. Hiç olmazsa beraberlik gelseydi Visca'nın vuruşu. Orada bir golünün olmayışı çok pahalıya mal oldu Medipol Başakşehir takımı için. Ve maçın hakemi Carlos Gomez maçın bittiğini belirten düdüğünü çalıyor.